Hava atışıyla birlikte mücadeleye giriyoruz. Jordan Morgan topu çelmişti ama Göksenin Köksal kontrol etti. Turnikeyi de bıraktı. Maçtaki ilk sayılar Göksenin'den geliyor. Jordan Morgan içeri nefis gördü orada. Tolga Geçim bırakıyor. Tolga Geçim hemen dipte yerini almıştı. 3 sayılık atış Tolga Geçim'den isabetli. Webster çok güzel gördü.
Oo. Oo.
Zach Auguste smacı vuruyor. Rıdvan Öncel. Rıdvan çembere çok hızlı gidebiliyor.
Doğru.
Rıdvan turnikeyi bıraktı. Göksen'in Zach Auguste yanında. Göksen'in Hayes'e dönmek isterken DJ Shelton aradaydı.
Çok zor.
Cem Ulusoy tekrar Shelton'ı gördü. DJ Shelton bu kez şık smaç ondan.
Oo.
Zach Auguste devrildi. Can'ın iki sayılık atış ayağı çizgide, Can Korkmaz isabeti buluyor.
Bir metre daha ileride olsaydı kolay turnike atardı yani Shelton.
Tolga Geçim'den Jordan Morgan'a.
Oo.
Tolga Geçim çok hızlı yine Banvit.
Çok iyi.
Berke Atar, Berke Atar.
Oo. Oo.
O pası asiste çeviriyor zor da olsa.
Tamam.
Zach Auguste çembere yöneldi. Jordan Morgan'dan iyi savunma var. Sonrasında Alex Perez araya girdi. Tolga'nın koşusu hemen. Tolga Geçim basket faul geliyor.
Oo.
Tolga Geçim'den. Şehmus Hazer, Berke Atar içeride Göksen'inle kalmıştı. Şehmus Hazer çembere gitti. Bir basket faul daha izliyoruz bugün Banvit'ten. Can Korkmaz boş kaldı. 3 sayılık atış. Can Korkmaz üçlüyü gönderiyor.
Nigel Hayes'e izole etmeye çalışıyorlar şu anda. Onun biri biri değerlendirmek çalışıyor.
Ayberk boş kaldı. Üçlüyü gönderiyor.
Oo.
Ayberk Olmaz.
Oo.
Nigel Hayes. Hayes, Tolga orada teması aldı.
Oo.
Nigel Hayes basket faulü imza atıyor. Galatasaray Doğa Sigorta yeniden ortak maça.
Evet, bir matchup savunması var şu anda Galatasaray Doğa Sigorta'da.
Alex Perez seyir üzerinden o krizden çıkartıyor. Banvit'i Alex Perez'in üçlü. Alex Perez içeriye bırakma düşüncesi Zach Auguste.
Riskli.
Can, Nigel Hayes içeriye Ayberk Olmaz.
Oo, çok iyi pas.
Ayberk de etkili döndü oyuna.
Çok iyi pas.
Zach Auguste. Can, bir üçlük daha.
Çok iyi. Çok iyi.
Can Korkmaz!
Oo!
Bir üçlük daha. Can Korkmaz da şimdi koşuyor rakip yarı alana Galatasaray Doğa Sigorta. Aaron Harrison geldiği gibi Aaron Harrison.
Atar. Atar ve sokar. O kadar net okuduk ki bunu.
Alex Perez.
Hoppa.
Alex Perez çok şık geçti.
Oo!
Ayberk Olmaz engelledi o atışı ama. Harrison.
Adam değişmesi var.
Metehan karşısında şimdi Ayberk'i gördü. Ayberk Olmaz satmaya devam ediyor.
Oo!
Can Ayberk'i gördü. Ayberk Olmaz tepeden uçtu.
Oo!
Ayberk Olmaz çift hanede.
Ayberk.
Alex Perez şimdi pası Cem Ulusoy'a fake. Ayberk'i uçurdu orada. Cem Ulusoy soğukkanlı.
Çok iyi. Yani soğuk, aynen öyle.
Alex Perez Tolga'yı buldu. Tolga Geçim 3 sayılık atışı.
Oo!
Tolga'dan büyük isabet geliyor.
Harrison, Perez savunuyor onu. Havada asılı kaldı. Aaron Harrison bitirdi.
Çok doğru. Sonra adam değişmesiye dönüyor.
Tolga Geçim üst üste 3 üçlük.
Oh!
Yanıyor Bandırma'da Tolga Geçim. Harrison, Zach Augusta, İkram geldi basket faul peşinden.
Çok zor pas. Wow.
Aaron Harrison çıkmaya çalışıyor dışarıya, Nigel Hayes.
Oh, çok iyi set.
Boş üçlük Nigel Hayes.
Çok iyi set.
Aaron Harrison biraz şaşırttı orayı.
Çok iyi set. Tuzak. Sıcak adamı almadı.
Tolga bıraktığı yerden mi bu kez içeriye girdi Tolga Geçim.
Aldı. Aldı. İnanılmaz. Kim üzerine oynayacak?
Rıdvan, Aaron Harrison bloğu yaptı.
Oo! Adam değişmesi mi seçecek? Yok.
Harrison 3 sayılı konuştu Aaron Harrison kritik noktada.
Oo! Soğukkanlı.
80-75 Galatasaray Doğa Sigorta geri dönüyor. Mağlup etmeyi başarıyor.